Web Kazanç kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlerin karşısında BNB kazandıran bir siteyle karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce hemen şuradan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. 200 aboneye son 5 abone kaldı. Şu aralar kişisel sebeplerden dolayı biraz video atamıyorum gördüğünüz gibi. Bu gerçi 2 saat önce başka bir video. Bunu hazır olarak atmıştım. 4 gün önce bir kazanma sitesi atmıştım. Bu videolarda bakabilirsiniz. Şimdi site tanıtıma geçelim. Site tanıtımı arkadaşlar. 5 dakikada bir 20 kere günlük 20 kere alabileceğiniz bir site, BNB kazandıran bir site. Bunun iyi yanlarından biri de arkadaşlar size airdrop siteleri attığım zaman BNB üzerinden bir kesim ücreti alıyor. Yani bunu yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Nasıl alacağız? FaucetPay üzerinden. FaucetPay'e geldiğimiz zaman hesabımıza giriyoruz. Deposit kısmına geliyoruz. Buradan BNB'yi bulmamız lazım. Gördüğünüz gibi BEP20 Binance, BEP20 BNB yazıyor. Tıkladık, kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Ben robot değilim dedik. Sonra buradan şu alttaki şeyi çözüyoruz. 6 bazen reklam atabiliyor. Şu an bakalım atmadı sanırım. Bunları da girdikten sonra arkadaşlar aşağı gelip Get Reward kısmına tıklayacağız. Bakalım ne dedi? Sanırsam aynen 35 Satoshi'lik bir BNB verdi bize. Hemen bir bakalım dashboard'umuza. Gördüğünüz gibi 00035 BNB kazanmış olduk biz şu an arkadaşlar. Bu kadar basit aslında yani. Dediğim gibi 5 dakikada bir günde 20 kere deneyebileceğiniz bir site. Ben size aşağı linkini bırakacağım. Benim linkten girdiğiniz zaman bana destek olmuş olursunuz. Başka da söyleyebilecek bir şey yok açıkçası. Dediğim gibi videolar gelmeye devam edecek. Son olarak da tabii ki kanala abone olursanız çok sevinirim. 200 aboneye son 5 abonemiz kaldı. Çok az kaldı. Destekleriniz benim için önemli. Abone olursanız da siz de videolardan daha erken haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Video like'ımızı da atmayı unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz, beğendiğiniz bir site varsa onu da yazabilirsiniz. Başka da söyleyebilecek bir şeyim yok açıkçası. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.